Evet, bu akşam çok önemli bir maç vardı. O maçta <laughs> Trabzonspor Fenerbahçe maçıydı. Yani Galatasaray için de önemliydi. Fenerbahçe için çok daha önemliydi. Trabzonspor'un Fenerbahçe ile yaptığı maçlarda e, alınan skorlar çok daha farklı bir boyuta getiriyordu her iki takımı. Ama bu akşamın kazananı, hak edeni bana göre Fenerbahçe'ydi ve son dakikada atılan gol ile e, Amrabat'ın attığı golle üçlük bir kazanç sağladı. E, ve maçın bitimiyle Mourinho'nun mutluluğunu e, sahanın içine girip tüm futbolcuların, futbolcuların sevincini görmek lazım. Gerçekten e, Fenerbahçe e, oyuncuları, teknik ekibi e, veya işte yardımcıları kim varsa, doktorları, herkes sahanın içinde bir yumak oldu. Sevinç yumağını gördük. E, çok böyle iyi hazırlanmışlar, istediler. E, iyi de oynadılar ilk yirmi beş dakikanın haricinde.
Kral. Kral soru cevap şeklinde gidelim mi?
Gece güzeldi, güzel başladı Fenerbahçe.
Ben sorayım sen cevapla.
Fenerbahçe için gece kötü başladı. Sonuç çok iyi oldu. Fener, kazanan taraf Fenerbahçe oldu. Hak eden taraf da Fenerbahçe'ydi.
Kral, Göztepe maçının ardından eleştirilen, eleştirilerin yükseldiği Trabzonspor'da camia Fenerbahçe galibiyetiyle moral, moral bulmanın peşindeydi. E, Fenerbahçe'nin ise puan kaybına tahammülü yoktu. Öte yandan Fenerbahçe'nin de Trabzonspor deplasmanındaki tek hedefi üç puandı. E, bir ma- maç eksiği bulunan Kanarya yirmi sekiz puanla lider Galatasaray'ı yirmi puanla üçüncü sıradan takip ediyordu. E, Jose Mourinho'nun öğrencileri Galatasaray'ın farkı daha açmaması için bu deplasmanda mutlak kazanmak zorundaydı ve kazandılar kral. Evet, ilk on beş yirmi dakika Fenerbahçe'nin ne oynadığını çok iyi anlayamadıysak da e, tabii e, sonuç çok önemli. Mourinho'nun da dediği gibi e, müthiş bir e, maç sonu üç iki gelen. E, ben sırayla geçiyorum kral. E, dizilişler geldi. Trabzonspor'un dizilişi bir dört iki üç bir. Aynı şekilde e, Mourinho'nun Fenerbahçe'sinin dizilişleri aynıydı. E, burada istiyorsan tekrar söyleyelim o dizilişleri. E, Fenerbahçe'nin dizilişi e, Livakovic kalede, sağda Samuel, e, solda Mert, merkez stoperler Çağlar, Djiku, e, merkezde Amrabat, Fred, sağda Tadic, solda Saint-Maximin, e, Szymański hemen En-Nesyri'nin arkasında ve önde En-Nesyri. Evet kral, e, burada tabii e, hep eleştiriler e, Galatasaray'ın tak, e, takım olarak gol atabilmesi, Fenerbahçe'nin çok zorlanması, Fenerbahçe gol atarken çok zorlanıyor. İlk yirmi beş dakika rakip kaleye gitmeyen bir Fenerbahçe vardı. E, bununla ilgili ne dersin? E, ve ben yavaş yavaş e, görsellerimizi de getireceğim. Şenol Güneş, Mourinho, e, kim galip geldi ne dersin ikili için? Şenol Güneş'in Trabzonspor'u nasıl buldun?
Güzel. E, tabii ki
Fenerbahçe, Mourinho'nun Fenerbahçe'sini nasıl buldun kral?
Güzel. E, tabii ki Şenol Güneş'le Mourinho arasında dağlar kadar fark var. E, her iki teknik adamın da e, yaptıkları şampiyonlukları, başarıları ortada. Tabii ki Mourinho açık ara gider. E, çok daha iyi hoca olduğunu düşünüyorum fazlasıyla. Bugünkü maça gelince başlangıç noktasında e, ilk yirmi yirmi beş dakika sahada olmayan Fenerbahçe e, Trabzon Fenerbahçe takımı Trabzonspor'un kalesine gidemeyen, üçüncü bölgeye topu taşıyamayan, e, birinci ve ikinci bölgede çok pas yapıp ama üçüncü bölgede skoru bulması gerekirken bulamayan bir Fenerbahçe vardı. Ama yirmi beşinci dakikadan sonra oyun hakimiyeti Fenerbahçe'ye geçti. Ya bu Trabzonspor'u zaten önüne gelen herkes yeniyor. Güzel. Bu akşamki maçta gerçekten e, Fenerbahçe'nin yenebileceği bir Trabzonspor vardı. E, Trabzonspor'un taraftarı hakikaten e, çok destek verdi ama e, soluğu yetmedi.
Müthişti.